Bu bıçağı kaçırmak istemedim. Çünkü bakın bu bıçak yüz elli dört C M bıçağı eski bir çelik. Turbojetlerde kullanılan bir çelik. elli sekiz altmış H R C değerlerinde bir çelik arkadaşlar. Sertlik olarak N altı yüz doksanla hemen hemen aynı. Yani bunu demek yanlış olmaz. N altı yüz doksan çelikle Alman çeliği. Bu da muhtemelen daha çok Amerika'da üretiliyor. Uzmanları buna yorum yapabilirler. Çok genel olarak araştırdığım kadarıyla söylüyorum. yüz elli dört C M çelik biraz da Amerika taraflarında eski bir çelik. yüz elli dört C M çelikteki özellik ne? Peki tamam, yüz elli dört C M çelik anladık. Sertliği daha fazla. Leatherman'ın dediğine göre, bizim diğer bıçaklarımızın çeliklerine göre diyor ki bu üç kat daha uzun süre bilenmeden keskin kalır. Anlamı e, retention edge dedikleri körlenmeye karşı direnç diyelim, retention edge. Yaklaşık üç kat daha fazla keskin kalıyor bu çelik. O yüzden bunu tercih ettim. Bunu kaçırmak istemedim. yüz kırk beş gram bir ağırlığı var. Ağırlık olarak hafif. üç tane türü var bu penseli olanlardan. Klasik C X. Bir de R X var. R X'te de tırtıklı bir bıçak. Yine yüz elli dört C M. C X ve R X'te yüz elli dört C M var. Bir de klasik var yüz elli dört C M olmayan. Bunlar arasında bir fiyat farkı var tabii. Ben bunu üç bin iki yüz liraya aldım. Şu anda uçuyor fiyatlar her zaman gibi. bin lira falan fark vardı arasında. Niye bunu tercih ettim? Tabii ki